Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Evet, bir sohbetimizde daha birlikteyiz kardeşlerim. Bizleri bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Evet kardeşlerim, yine malum sorular geliyor. Bir kardeşimiz demiş ki, nasıl ayetlerin nüzul sebebi olduğuna göre hadislerin de tabi bürut sebebi var, söylenme sebebi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim adıma yalan söyleyenler işte cehennemdeki yerine hazırlansın. Benim adıma yalan söyleyecekler. Bu hadisin söylenme yani bürut sebebi nedir demiş. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor Muğire radıyallahu gelen sahih hadiste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Benim adıma yalan söylemek sizden biri adına yalan söylemek gibi değildir. Kim benim adıma yalan söylerse o cehennemdeki oturacağı yere hazırlansın buyurdu diyor kardeşlerim. Şimdi evet, peki bu hadisin kardeşlerim söylenme sebebi nedir? Buna geleceğiz hayırlısıyla. Şimdi sahabeden İbn-i Bureyde radıyallahu anh şöyle diyor. Medine'ye 2 mil mesafede Leys oğullarından bir kabile vardı diyor. Bir adam cahiliye döneminde onlardan bir kadına talip olmuştu diyor. Onu evlendirmediler. O da onlara bir elbise getirdi ve şöyle dedi. Muhakkak ki bu elbiseyi bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giydirdi ve benim sizin mallarınız ve canlarınız hakkında hüküm vermemi emretti. Sonra gitti ve talip olduğu kadının yanına yerleşti. Kavmi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birini göndererek durumu sordurtturdu. Yani bu adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den yalan söylüyor. Yani diyor ki işte bu elbiseyi bana peygamber giydirdi diyor. İşte bana hüküm vermemi emretti diyor. Böyle bir şey yok yani. Böyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adına yalan söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu durum sorulunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın düşmanı yalan söylemiş diyor. Sonra bir adamı göndererek şöyle buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer o adamı diri olarak bulursan ki onu diri olarak bulacağını sanmam, onun boynunu vur. Eğer ölü olarak bulursan ateşle yak buyurdu.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurunca adam oraya gittiğinde o adamın bir yılan tarafından sokulup öldüğünü gördü. Bakın, bir yılan tarafından sokulup öldüğünü gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra bu durum olduktan sonra bu hadisi söyledi. Şunu unutmayın, kim benim adıma yalan söylerse, benim adıma hadis uydurursa o cehennemdeki oturacağı yere hazırlansın buyurdu. Şimdi yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisten sonra ahir zamanda birçok ihtilaflar, bidatlar olacak, şirkler, küfürler olacak dedikten sonra benim adıma yalanlar söylenecek. Benim adıma hadisler uydurulacaklar. Siz hadis sahihse, yani hadisi sika, güvenilir raviden alın diyor. Güvenilir kimseden alın diyor. Güvenilir kimse Allah ve Resulü'nün kimsenin sözünü geçirmeyen, Allah ve Resulüne tabi olan, bıraktığın iki emanete, Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılan, taassupçu olmayan, kişi ve şahıslara bağlı olmayan, şirkten, bidatten, büyük günahtan beri olan. Onun için diyor ki alimler kardeşler, İmam Şafii gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, İmam Buhari gibi, biz hadise bakmayız diyor. Biz hadisin lafzına bakmayız diyor. Biz hadisi rivayet eden adamda şirk var mı? Büyük günah var mı? Küfür var mı? Bakın dikkat edin. Biz buna bakarız diyor. Adam şimdi günümüzde mesela ya çok güzel ağzı var diyor. Çok güzel anlatıyor diyor. Ama resim çekiliyor, büyük günah işliyor. İşte sahabe ve tabi'in ve alimler böyle bırakın büyük günahı, küçücük bir bidat işleyenden de ilim almıyor. Ama günümüzde adam büyük günah işliyor. Ağzı çok güzel laf yapıyor. Ben onu çok seviyorum. Allah ve Resulü'nün sevmediğini sen sevemezsin kardeşim. Allah Azze ve Celle ayette böyle diyor. Mücadele 22. ayetinde Allah ve Resulüne muhalefet edenlere sevgi beslediğini göremezsin diyor. Adam muhalefet ediyor. Adam büyük günah işliyor. Nasıl sen bu adamda ilim alacaksın? Basit bir örnek değil mi? Adam bidat işliyor. Adam şirk işliyor. İşte bunda ilim alamazsın kardeşim. Bunun hadisini alamazsın. Onun için sahabe bu konuda çok titiz. Çok dikkat ediyor. Sahabe bir hadisi mesela 3 sene, 5 sene, 10 sene, 40 sene, 50 sene araştıran sahabeler var. Neden? Çünkü aradaki ravilerin güvenilir olması lazım. Onun için bu hadisin söylenme sebebi budur. Daha çok bununla ilgili hadisler var. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim adıma yalan söyleyen cehennemdeki oturacağı yer hazırlansın diyor. Yine ahir zamanda benim adıma yalanlar söylenecek diyor. Hatta şeytanlar diyor alim, hoca, evliya kılığına girecekler. Sizinle birlikte mescitte namaz kılacaklar. Benim adıma uyduruk hadiste söyleyecekler diyor. Var mı günümüzde? Yağmur gibi var. Türkiye'mizde kardeşlerim 90'lı yıllarda yapılan araştırmaya göre O dönemde 30 binden fazla uydurma zayıf hadisler var. Dünya geneli 30-35 milyon kardeşlerim. O kadar uydurma hadis var peygamber adına söylenen. Ve şu anda bunun rakamı daha fazladır. Yani şu anda yapılan sahih bir araştırma yok. Fakat şu anda bu kat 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 katlanmış bir durumda olduğu kesin kardeşlerim. Çünkü hadis uydurmalar günden gün artıyor. İmam Malik döneminde tabi halifelik var o zaman da. Kur'an ve sünnete göre olmasa bir halifelik var. Bir adam halifenin yanında işte kuşları böyle kafese koyup sevdiğini görünce hemen hadis uyduruyor. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki diyor kuşları kim kafeste koyarsa beslerse şöyle olur. Hemen hadis uyduruyor. Halife de çok uyanık bir adam. Halife de hemen bunu imama soruyor. O dönemde yaşayan Kur'an ve sünnet amel edenlere soruyor. Hayır diyor. Böyle bir hadis yok diyor da sahih bir olarak. Sahih bir hadis yok diyor. Hemen padişah o halife onun boynunu vuruyor hadis uyduranın. Yani Peygamber sallallahu boynunu vurun dedi ya hadiste. Benim adım yalan söylüyorum. Hemen boynunu vuruyor. Düşünün bakın ne kadar dikkat ediyor. Günümüzde çok kardeşlerim. Günümüzde o kadar uyduruyorlar ki adam patlıcanı satmak için patlıcan hadis uyduruyor. Patlıcanı peygamber çok severdi diyor. Subhanallah. Adam tavuk satacak. Peygamber tavuğu çok severdi. Tavuk beslemeyi emretti diye hadis uyduruyor. Uyduruyor da uyduruyor kardeşlerim. Yağmur gibi bir sürü uyduruyorlar. Yani hep günümüzde rant menfaat için. O kadar uydurma hadisler var ki onun için biz Peygamber sallallahu soruyor. Nasıl ilim alacağız? Nasıl anlayacağız bunların şeytan olduğunu, insan kılığına şeytan olduğunu dediğinde onun Kur'an ve sünnet akidesine bakacaksınız diyor kardeşlerim bakın. Onun şirki var mı? Bidatı var mı? Büyük günah işliyor mu? Taassupçu mu? Taklitçi mi? Yoksa Allah ve peygamberine teslim olan, Kur'an ve sünnete uyan, Allah ve peygamberine kimsenin sözünü geçirmeyen, şirkten, küfürden, bidattan beri olan, büyük günahtan beri olan, namazını dosdoğru kılan, zekatını veren, Allah yolunda infak eden biri mi? İşte sika bu. Sika, Peygamber sallallahu tarif ettiği sika, şirkten, küfürden, bidattan arınmış, büyük günahtan arınmış, Allah ve peygamber önüne kimsenin sözünü geçirmeyen, Kur'an ve sünnette amel eden, namazını her daim dosdoğru kılan, zekatını veren, Allah yolunda infak eden. Bunlar kardeşlerim bakın. Peygamber sallallahu bunu tarif ediyor. Onlardan başkasıyla dost, kardeş, arkadaş, eş olmayın. Yemeğinizi onlardan başkasına yedirmeyin. İlmi onlardan başkasından almayın diyor. Bakın dikkat edin. Peygamber sallallahu ashabını böyle sıkı sıkı tembihliyor. Aynı zamanda bizi de söylüyor. Kardeşlerim yani şu anda ne yazık ki bizim dünyamızda, Türkiye'mizde kardeşlerim milyonlardan bahsediyorum. Uydurma hadisler var. Peygamber adına söylenen. Ne yazık ki hep de bunların sebeplerinde bahsedelim. İbn-i Kayyim el-Cevziye Rahimullah çok büyük bir araştırma yapmış. Allah ondan razı olsun. Hadis uydurma sebeplerini demiş. Öncelikle halifeye yaklaşma arzusu. Yani yağcılık yapma arzusu, mezhepçilik arzusu, taassupçuluk arzusu, taklitçilik, birilerini yüceltme arzusu hep bunlardan olduğunu İbn-i Kayyim el-Cevziye kitabında kardeşlerim bunu anlatıyor.
Yani bunların sebepleri bunlar olduğunu söylüyor. Yani bunu ancak taassupçular yapıyor kardeşlerim. Mezhepçiler yapıyor. Bir adamı çok sevip yüceltenler yapıyor. İşte tarikatçıları, onları bunları yücelten. Mesela şu anda kardeşlerim o kadar uydurma hadis var ki mesela kim işte bir evliyanın, şıhın önünde elini bağlarsa, önünde şöyle yaparsa, böyle yaparsa kardeşlerim milyonlarca böyle hadisler uydurma kardeşlerim. Hep yüceltmek için birilerini. Halbuki iyi bir Kur'an okuyucusu olan bir insan bunu anlar. Peygamberin hadislerini okuyan bir insan bunu anlar. Bunlar uydurma olduğunu hemen çözer yani. Çok basit çözer. Bu hadisler der Allah'ın kitabına, Kur'an'a aykırı, peygamberin sahih hadislerine aykırı der. Çözer yani. Yani bunların uydurduğu hadisler bunun tam zıttı diye zaten bunu hemen görür, anlar yani. Ama bizim toplumu araştıran bir toplum olmadığı için hep kanıyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle korusun. Hadisin söylenme sebebi kardeşlerim işte budur. Kardeşimiz sormuş. Yani bir adam bir kızla evlenmek için, sırf onunla evlenmek için işte bana bu elbiseyi peygamber giydirdi, bana hüküm vermemi emretti diye peygamber adına yalan söylüyor. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu haber ulaşınca bu hadis söylüyor. Hadisin bürüz sebebi, söyleme sebebi bu kardeşlerim. Onun için biz yani Allah Azze ve Celle adına da yalan söyleyen bir toplumumuz var. Adam Allah adına yalan söylüyor. Allah'ın ayetini tevil ediyor, değiştiriyor günümüzde. Yani ayetin gerçek anlamını yok ediyor, kendi anlamını koyuyor. Çok tehlikeli durum kardeşlerim bunlar, tevil etme. Bunlar çok sakat. Peygamber adına yalan atıyor. Mezhep imam adına yalan atıyor. Ebu Hanife Rahimehullah'ın yapmadığı şeyi söylüyor. İmam Şafii'nin yapmadığı şeyi söylüyor. İmamların yapmadığı şeyleri söyleyerek en başta Allah'ı iftira atan mı arasın, peygamber iftira atan mı arasın, sahabe iftira atan mı arasın, mezhep imamlarına iftira atan mı arasın, var da var kardeşlerim. Hep atıyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle bunların ateşte olduğunu, cehennemde olduğunu söylüyor. Onun için biz araştıracağız. Birisi bir şey dediği zaman onu ispatlattıracağız kardeşlerim. Delilini, kaynağını araştıracağız. Sahih mi, zayıf mı diye. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde meydan okuyor. 111. ayetinde ne diyor? Bismillah. Kul hatu birhanakum in kuntum sadikin. Eğer doğru sözlüyseniz kesin delil getirin diyor Allah Azze ve Celle. Doğru sözlü olan kesin delil getirir. Kesin delil de diyor İbn Mesud radıyallahu anh, Allah'ın kitabından, peygamberin sahih hadislerinden olur. Kişi şahısların görüşü kesin delil değildir diyor İbn Mesud radıyallahu anh kardeşlerim. Delilleri söyleyelim kardeşlerim. İbn Hazım el-İhkam Fu Usulü Kitap Ahkam 2/83'te, İbn Adi el-Kamil kitabı 4/53'te, Zehab el-Mizan kitabı 2/293'te, İbn Teymiye'nin Sarimul Meslul kitabı 169'da, Ebul Kasım'ın El-Bagavi Müsned'inde kardeşlerim aynı şekilde geçiyor. Tebarani Cüzüm Men Kezzebe Aleyye kitabı 96'da geçiyor kardeşlerim.
Daha da delillerimiz var, söyleyelim. İbn Asakir tarihi 58 bölü 424, Elbani Sayyid Tergib 146'da geçiyor kardeşlerim. Bezzar 1 bölü 412'de, İbn Abdilber Et-Temhid kitabı 20 bölü 248'de, İbn Asakir 58 bölü 255'te, Herevi Zemmul Kelam 1486'da sahih senetle geçmektedir kardeşlerim delillerimiz. Evet, Rabbim Azze ve Celle bizleri şirkten, küfürden, bidattan arındırsın. Allah ve Resulüne tabi olan, Allah ve Resulüne kimsenin sözünü geçirmeyen, Kur'an ve sünnetle amel eden kişiler olmayı bize nasip eylesin. Bizleri Rabbimizin razı olduğu kulların arasına katsın Rabbim Azze ve Celle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.